Değerli Art T V izleyenleri, bu konuyla ilgili daha e, söyleyeceklerim ve yapacağım yorumlar var ama hepsini böyle tıkış tıkış söylemek istemiyorum ama e, bugün anlattığım fikirleri ve uygulayımları şöyle bir özetleyen bir işlemi yapmak istiyorum. Şimdi e, şuraya konumlandıralım kamerayı. Şimdi şu anda oluşan gölgeyi mütalaa ettiğimde gölgenin bitim ucunu şurada işaretledim. Şimdi e, bu gnomonu geçici olarak kaldırıyorum buradan. Şuradaki bitim ucunu cetvelin kenarına hafifçe temas ettirerek ve cetvelin e, yönelimini ayarlayarak öyle ki çizeceğim çizgi tam da sıfır sıfır başlangıç noktasından e, olacak şekilde bir hattı çiziyorum ve bunu uzatarak çiziyorum. E, bu gölgenin oluştuğu kuadrantın veya çeyreğin zıttı olan kuadrantın içerisinde. Şimdi bunu, bunu çizdim ve gölgenin aslında bittiği ucu da taşımak için gölgenin ölçüsü kadar pergelin bacağını açarak şöyle bir çemberi çevirdiğimde şu evvel çizdiğim çizgiyle kesiştiği nokta aslında e, tam ölçüsünü veriyor. Gölgenin diğer kuadranttaki e, vaziyeti, taşınmış vaziyeti. Şimdi netice itibariyle şu noktayı da tespit ettik. Şimdi gölgenin e, bu kuadrantta izlediği hattı taşıyarak zıttı kuadranttaki çizgilerle de düşünmemiz mümkün. Şimdi mesela şu noktanın E, dengi şurası. Evvelki noktanın dengi şurası mesela. Bu böyle düşünmek mümkün. Ama netice itibariyle biz şu anda bu açılarla iştigal ediyoruz. Şimdi şu ışını isimlendirelim. Şu andaki vakit vakiti temsil eden V noktası diyelim buna. Şu, şu ışın e, O V ışını olsun. O V ışını. Yani buradaki e, ölçüyü veya ölçü düzenini kurduğumuz başlangıç ışınına veya sıfır dereceli doğu ışınına ise şuraya D diyelim. D noktası olsun. Buna da O D ışını diyelim. Bu açıyı o zaman tarif ederken şu açıyı e, nasıl tarif edeceğiz? D O V açısı. Şimdi köşesi O noktasında, yani origin noktasında veya sıfır sıfır noktalı e, koordinatta olan bir noktası D'de, bir noktası V'de olan ışın. Şimdi onu buradan ölçerek e, şu andaki vakit itibarıyla e, Güneş'in zodyakdaki derecesini sıfır dereceli e, doğu ışınına göre ölçerek bilmemiz mümkündür. O işlemi de yapalım açı ölçerle. Şimdi şu açı ölçerin köşesini e, tam bu kutup noktasına, O noktasına, origin noktasına getirdiğimizde ve e, yatayını da buradaki e, O D ışınına e, özdeş kıldığımızda şuradaki ışını şuradan önce bir nokta olarak tespit ediyoruz ve onun açısal derecesini buradan görerek ölçüyoruz. altmıştan büyüktür, altmış beşten küçüktür. Diyelim ki biraz daha yakından bakayım. altmış, altmış beş dereceye yakındır. Tam altmış dört derece. altmış dört derece olarak ölçtüm. Yani altmış dört dereceyi mesela eski astronomideki telakkiye düşünerek iki otuzar derecelik dilim olarak düşünebiliriz. Mesela iki burcu geçmiştir. Mesela Koç'la Boğa'yı geçmiştir mesela.